Selamlar değerli arkadaşlar. Çarşamba günündeyiz. Hem ekonomiye dair, hem siyasete, hem uluslararası ticarete dair önemli açıklamalar, önemli gündemler var. İş dünyasının da belli açıklamaları var. Piyasalara da yön verebilecek hususlar bunlar. Dolayısıyla hepsini sizlere değerlendirmeye çalışacağız. Başlıklar önemli tabii. E-ticaretle alakalı düzenlemeler biliyorsunuz iki bin yirmi beşten itibaren başlayacak. Yeniden değerleme oranı netleşti. yüzde kırk üç nokta doksan üç. Cumhurbaşkanı Erdoğan otuz bir Aralık'a kadar bunun belli bir oranda belli kalemler için indirim yetkisini kullanma olanağına hala sahip ama şu an için yüzde kırk üç nokta doksan üç. Fakat iki bin yirmi beş yılının hedef enflasyonu Merkez Bankası açısından yirmi bir, O V P'de de on yedi buçuk seviyesinde. Bakalım buralarda nasıl düzenlemeler karşımızda olacak. Önemli tabii, bütçe bu kadar açık verirken çok bir şey beklemek gerekir mi? Oralardan bir indirim gelirse başka kanallardan vatandaştan vergiler alınır mı? Bu da diğer muamma, belirsizlik konusu. Şimdi e, Türk Best'in açıklamaları var. E, verileri açıkladı daha doğrusu. Bakın burası önemli. Uygulanan politikayla geldiğimiz noktanın değerlendirilmesi, kıyaslanması açısından önemli. Beyaz eşya ihracatı Ekim'de yıllık bazda yüzde dört azaldı. Bakın ihracat yüzde dört azaldı. Ama yıllık bazda Ekim'de beyaz eşya satışı iç talep açısından baktığımızda yurt içi satışlar yüzde on yedi arttı. Yani biz enflasyonla mücadele ederken iç talebi kısmaya çalışıp ihracatı artıracağız derken bir yerde değerli T L ihracat sekteye uğruyor. Bir yerde beklentilerin düzelememesi iç talep artmaya devam ediyor. İşte bu aslına bakarsanız bu enflasyonla mücadelede geldiğimiz noktanın ne kadar zorlayıcı bir nokta olduğunu ve vatandaşın güvenmediğini gösteriyor ki biliyorsunuz Merkez Bankası'nın yayınladığı açıkla, e, anketler var. Piyasa katılımcılarının beklentilerini açıklıyor. Hane halkının ve reel sektörün. Hane halkı <clears throat> yüzde altmış dört nokta bir on iki ay sonrası e, yıllık enflasyon beklentisi. Bakın hala çok yüksek. E, reel sektörün yüzde kırk yedi nokta sekiz, piyasa katılımcıları ise kimse bu piyasa katılımcıları yüzde yirmi yedi nokta iki. Aradaki farka bakar mısınız? Ve Mehmet Şimşek burada bir eleştiri yapıyor. Diyor ki reel sektörün beklentileri hala gerçekçi değil, gerçeği yansıtmıyor diyor. Yani burada beklentileri düzeltmesi gerekenler beklentileri düzelmeyenleri suçluyorlar. Tam tersine sizin göreviniz niye böyle demek yerine bu beklentileri düzeltme yönünde adımlar atmak. Demek ki eylemler, söylemler, ortaya konan politika, geldiğimiz nokta, süreçler beklentileri hem hane halkı hem de reel sektör nezdinde düzeltmiyor ki bu çok da aslında gerçeği yansıtmayan iyimser bir beklenti, reel sektörün beklentisi. Buna rağmen Mehmet Şimşek böyle bir cümle kuruyor. Ee, yani Suçu başka tarafa atma, sorumluluğu başka tarafa atma gibi bir e, politika. Biz doğrusunu yapıyoruz ama hala inandıramıyoruz. İnandıramamanın sebeplerini o zaman değerlendirmeniz gerekiyor ki biliyorsunuz beklentileri toparlayamazsanız enflasyonu da asla ve asla düzeltemezsiniz. Beklentileri düzeltmenin yolu da şeffaf veri, e, öngörülebilir bir tutum, eylem söylem tutarlılığı ve piyasada insanların gerçekten gördüğünün, yaşadığının açıklanması ve buna uygun politikalar uygulanmasıdır. Buraları sağlayamadığımız sürece ki daha şeye gelmedik, yani bu kısa vadede olması gereken ama aslında hep yapısal adım dedikleri bu hukuk alanı özellikle, bu kurumların bağımsızlığı, denetlenebilmesi, şeffaflığı, bunlar zaten temel hususlar. Bu da yasama, yürütme, yargı bağımsızlığı ile alakalı bir husus. Oraya daha çok yakın değiliz, zaten onu biliyoruz. Şimdi böyle bir durum var. Mehmet Şimşek'in açıklamalarına baktığımızda birazdan başka açıklamaları da var, ona da yer vereceğiz. Bir de işte bu beklentiler, enflasyon beklentilerinin düzelmediğinin ispatını görüyoruz. Türkbest'in açıklamaları da e, söylenenle yaşananın tam tersinin gerçekleştiğini gösteriyor bize. Yani istenen neydi? İç talebi kısmak e, ve ihracatı arttırmaktı. Tam tersine ihracat düşüyor, iç talep artıyor. Bu politikanın e, geldiği noktayı bize çok net gösteriyor. Küresel açıdan bakarsak da biliyorsunuz bizim Borsa İstanbul'da çok etkilenmişti. Ukrayna-Rusya çatışmaları, işte İsrail, işte Lübnan çatışmaları. Bunların şu an için aslında geçici son adımlar olduğunu, belli bir süre sonra yerini tarife savaşlarına bırakacağını ifade etmiştik. Tam da öyle gelişmeler karşımızda. Biliyorsunuz İsrail tarafından bir açıklama geldi. O da dedi ki Lübnan'la ateşkes anlaşmasını onaylayabiliriz. Onayladılar daha doğrusu. Lübnan'la ateşkes anlaşması onaylandı ama Netanyahu bunun ne kadar süreceğini gelişmelere bakarak değerlendireceğiz diyor. E, Putin de keza biliyorsunuz e, bu Ukrayna'nın füze atmasından sonra müzakere, ateşkes vesaire gibi hususlara yeşil ışık yakmıştı. Bunların münferit geçici piyasa hareketleri yaratacağını ve kalıcı olmayacağını konuşmuştuk. Fakat önümüzde jeopolitik riskler azalırken en azından belli bir süre için tarife savaşları ve ticaret savaşları önümüzde yeni konu olacak demiştik. Üç ülkeyle alakalı Trump daha gelmeden açıklamasını yaptı biliyorsunuz. Hem Çin hem Meksika hem de Kanada ile alakalı. Buralarla alakalı tarifeleri arttırdı. Meksika ve Kanada'dan gelen tüm ürünlere yüzde yirmi beş, Çin'den gelen ürünlere de ekstra yüzde on gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu. Tabii önümüzdeki süreçte bu bizi de piyasaları da etkileyecek. E, biliyorsunuz Trump geldikten sonra piyasa açısından olumlu olabilecek bir süreç gündeme gelmişti. Hızlı bir şekilde e, yukarı giden piyasaları görmüştük. En azından bir kutlama yapıyordu. E, Bitcoin tarafında doksan dokuz yüz bin dolarların buralarda artık düzeltme seviyeleri olabileceğini ve beklenmesi gerektiğini, bir dikkatli izlenmesi gerektiğini söylemiştik ki keza gördüğümüz gibi tam da oralardan döndü.
E, A B D borsalar için de benzer bir tedirginlik var. Bir yanda savaş ortamının e, ortadan kalkıyor olması, bir yandan da tarife savaşlarının yeniden gündeme geliyor olması bir arafta kalma durumu belli bir süre böyle ilerletecektir ama özellikle Trump e, yemin ettikten sonra yirmi Ocak'tan sonra ortaya koyacağı politikaların yaratacağı tedirginlik piyasalar açısından daha hissedilir olacak. Hatta öncesinden de başlayabilir. Bu manada oraya kadar giderken bu aralığı, bu süreyi doğru değerlendirmek piyasalar açısından önemli. Sonra da yine temkinli pozitif bir duruşa ve portföy çeşitliliğine evrilmek zorunda her yer. Onu da şimdiden ifade etmiş olalım değerli arkadaşlar. Şimdi e, e-ticaretle alakalı biliyorsunuz bu otuz euro e, meselesi kargoda dahil. Yani bu kadar alım gücü düşen, e, alması gerekeni en azından e-ticaret yoluyla bir takım siteler üzerinden daha indirimli e, alabilme olanağına sahip olan halkı bu noktada da sıkıştıran bir yapı var. Daha önce bunu bu işte ödemeler, esnaf, belli meslek grupları için e, I B A N zorunluluğu ve belli bir limit zorunluluğu getirmişlerdi. Şunu ifade etmiştik, kayıt dışına yönlendirir. E, benzer hususlar e, gündeme geliyor ya da daha ne kadar insanlar hani almasın, tüketmesin, hedefi talep olarak gösterip başka enflasyon nedenlerini görmezden gelerek nasıl düzeltebilirsiniz? İşte eleştiriyor ya Mehmet Şimşek, reel sektörün ve hane halkının enflasyon beklentileri düzelmiyor ve gerçeği yansıtmıyor. Ama nasıl yansıtacak? Siz şimdi hem enflasyon düşmüyor, hem enflasyonu yaratan gerçek sebepleri, işte yüksek vergiler, yönetilen yönlendirilen fiyatlar, işte kamudaki harca, harcamalar, bütçe açıkları, faize aktarılan kaynaklar, doların baskılanması, beklentilerin bir türlü düzelmemesi, maliyetlerin dolar bazında yükselmesi, tüm bu hususları görüyoruz. E bunlar varken siz bunlarla mücadele etmek yerine sadece vatandaşın alacağı ücret ya da sınırlı düzeyde ihtiyaçları için yaptığı harcamaları enflasyonun temel kaynağı olarak gösterirseniz burada beklentileri düzeltemezsiniz. Dolayısıyla bu uygulamalar geçici günübirlik, yine deneme yanılma metodu gibi karşımızda duran ama sonuç vermeyecek olan, e, beklentileri de enfla- düzeltmeyecek olan, enflasyona da katkısı olmayacak e, olan hususlardır. Bunu yine anlayacaklar ama biraz iş işten geçecek, ondan sonra anlayacaklar. Maalesef böyle bir süreçteyiz. E, yeniden değerleme oranına da değindik zaten. Şimdi piyasa bacağında da borsaya gelelim. E, borsada sevgili arkadaşlar, şimdi S P K Başkanı İbrahim Gönül'ün açıklaması vardı. Açığa satış yasağını e, yakında kaldıracağız, iki bin yirmi beşe kalmayabilir dedi. E, bu, bunun şöyle bir önemi var biliyorsunuz. En azından e, piyasayı kısıtlayıcı tedbirler her alanda var biliyorsunuz. E, daha çok profesyonel e, oyuncuların, yatırımcıların e, daha sağlıklı, en azından kendini serbest hissederek yatırım mecralarında e, işlem yapabilmesinin olan önünü açacak bir şeydir. Yani kısıtlamaların kalkması daha sonra başka kısıtlamaların da kaldırılmasının düşünüldüğü imajı yaratır. E, pozitif bir şeydir. Ama tabii e, öyle bir noktadayız ki borsanın hani çok yukarılarda olmadığı, e, aşağıda olduğu, yani Düşerken kaybettirilen, bundan sonra da yükseliş trendine girdikten sonra bunun getirildiği, biraz da piyasayı da bir noktada baltalayabilecek olan ama bu işlemleri yapanların da tekrar yine zarar görebileceği bir fotoğraf da önümüzde olabilir. İyi değerlendirmek gerekiyor. İzleyeceğiz, göreceğiz. Yani fakat tabii bu çıkana kadar borsa nereye gider? Endeks ne seviyede olur, hisseler ne seviyede olur yıl sonuna kadar, onu da değerlendirmek açısından önemli. Fakat şu tablo açısından da değerlendirmek lazım. Borsaya bir eğiliyorlar son zamanlarda, farkındaysanız. Burayla alakalı açıklamalar geliyor ki ifade ettiğimiz gibi daha önce de ifade etmiştik. İlk defa izleyenler için şu parantezi ortaya koyalım. E, temel argümanımız yıl sonuna kadar ya da ondan sonra da bir bölüm izleyeceğiz piyasa hareketlerine göre tabii ki. E, K K M azaltılırken, faiz indirim süreci ve beklentisi oluşmuşken e, ve değerli metaller de belli bir noktaya e, gelmişken T L'den tekrar döviz cinsi varlıklara yönelinmemesi için ki otuz beş seviyesinde belki otuz beş otuz beş elli seviyesinde yılı kapatmak istiyorlar belki. Daha büyük bir talep olmaması adına ki geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası'nın satış yaptığını, carry trade karlarının da realize edildiğini, bunun da döviz üzerinde baskı yaptığını görüyoruz. Böyle bir hususun oluşmaması ve beklentinin bozulup daha çok insanlar oraya yönelmesin diye borsa önemli bir alan olarak karşımızda duruyor ki İş Bankası Genel Müdürü'nün de açıklaması var biliyorsunuz. Bunu da ifade etmiştik diğer yayınlarda. Burası önemli. Bu manada borsanın bir süre daha böyle trend olarak yukarı gitmesini düşü-, gideceğini düşünüyorum. Ama birkaç videodur anlatıyorum. Ee, yukarı giderken çok algılayamayacağınız bir yukarı gidiş oluyor. Ee, bunu zaten ta yükselişler başlamadan söylemiştik. Bazı günler düşüşler, bazı hisselerin iştirak edemediği, e, bundan sonra yükselirken de gün içi zikzaklar. Bir bakıyorsunuz endeks aslında dokuz bin yedi yüzlere kadar gelmiş ama e, birçok insan yükseldiğini hala farkında değil. Yükselmeye başladığının, belirli düşen trendlerin kırıldığının hala farkında değil. Ama hep söylüyoruz, diplerden satıp buralarda farkına varmayan yatırımcı belli bir noktadan sonra yükselişin devam edeceğine inandırılıp içeri çekilecek. Orada da aşağıdan zararla sattığını maalesef yukarıdan alacak ve tekrar zarar edecek. Bu döngünün kırılması lazım. Bu bir kısır döngü. İşte ve bu döngüyü kırmanın yolu da bugün belki şu an hani algılanamıyor ama belli bir zararlar çıkarıldıktan ya da kâra geçildikten sonra mutlaka portföy çeşitlendirin arkadaşlar. Ve önümüzdeki süreç ciddi belirsizlik süreci. Yani bu ticaret savaşlarını hafife almayın. Trump'ın gelişini hafife almayın. Burada başka piyasa türbülansları karşımızda mutlaka olacak. iki bin yirmi beşte yine evet genel trend olarak piyasalar belli yerlere gidecek ama onun öncesinde arada küçük döngüler halinde ciddi türbülanslar, ciddi satış günleri yaşayacağız. Bu e, önemli bir husus. Bazen işte piyasa düşerken ve düşük seyrederken, bu bir sürece yayılırken hiç yükselmeyeceğine inanan insanlar yükseltildikten sonra da hiç düşmeyeceğine inanacaklar ve geçtiğimiz dönemde yaşanan sıkıntılı tecrübeleri unutacaklar. Bunlar unutulmasın diye sürekli hatırlatmaya çalışıyorum.
Bugün itibariyle baktığımızda Borsa İstanbul'un e, dokuz bin yedi yüzlere yaklaştıkça satış yediğini, dokuz bin yedi yüz yirmi yedi yüz otuzlarda zaten bunu konuşmuştuk daha önce. E, ama bir teknik olarak formasyon içerisinde, bir bant içerisinde hareketini yapıyor. Bu bant e, yine e, aynı şekilde devam ederse e, o yedi yüz yirmi yedi yüz elli bandında kırıp sekiz yüz otuz sekiz yüz ellilere kadar gidecektir. Oralarda da yine birazcık oynaklık olması, olması muhtemeldir ama sonrasında da işte önce on bin e, seviyesi, on bin iki yüz sonrasında, sonrasında da işte on bin üç yüz, dört yüz, altı yüz diye kademe kademe dedik ya, hep e, gün ve gün kademe kademe, pozitif olsak da temkinli pozitif, öyle bir dünyadayız, öyle bir ülkedeyiz. Her an bir siyasi söylem, her an bir haber akışı birçok şeyi değiştirebilir. E, yoğurdu üfleyerek, yiyerek ilerlemekte e, fayda var. Çünkü e, sonrasında hayal kırıklıkları yaşanıyor. Bu psikolojiyi tanımlayan güzel bir şey oldu dün. Güzel derken hani anlatabilecek bir mesaj aldım bir takipçimizden. Instagram'da beni takip eden. Diyor ki işte hocam yükseliyor diyorsun ama bak düştü. Dün düşüş yüzde bir bile değil. Yüzde yarım bile değil. Ama işte o psikoloji. Aylardır zararda bekleme psikolojisi. Aylardır e, yükselmeyeceğine inandırılma, zararda bekleme ve bununla birlikte tamamen psikolojik savaşın yarattığı bir atmosfer bu. Halbuki e, bunu bu süreç başlarken her gün dümdüz bir grafik halinde tavan tavan gitmeyecek, yükselmeyecek. Bazen zikzaklar yapacak, bazı günler dinlenecek, nefes alacak, belli teknik seviyelerde zorlanmalar olacak, birileri kar satış yapacak ya da tekrar düşüşe inandırmak için buralar biraz e, satışın gerçekleştiği yerler olacak. Ama genel trendi bozan bir şey yok. Bu bir sürece yayılacak. Tıpkı düşüş nasıl sürece yayıldıysa yükseliş de sürece yayılacak. İki günde bir şey beklememek lazım. Bunu ifade ediyorum. Bu trendin hani bozulacağı bir durum şu an için görünmüyor. Ekstra bir haber akışı olması lazım. Fakat e, baktığımız zaman alt, e, dokuz bin altı yüz yirmilerin falan üzerinde kalırsa bugün iyi olur. Kalamaması halinde aşağıda tabii dokuz bin dört yüz otuzlar seviyesi var. Hatta dokuz bin üç yüz üç yüz ellilere kadar bile düşebilir. Yine trend bozulmuyor orada. E, fakat bunlar olası hareketlerdir. Yani bilinmesi açısından söylüyorum. Ama bu saatten sonra yönümüz e, anlattığım parametrelerle birlikte sadece teknik ya da temel parametreler değil biliyorsunuz. Siyasetin, ekonomi yönetiminin stratejik tavrı, planlamaları, işte yıl sonu beklentileri, dolarizasyon üzerinde oluşabilecek yeni sıkıntılar. Tüm bu parametreleri değerlendirerek bu anlatımları yaptığımı bilmenizi isterim. Sonrasında tabii bu yükseliş bir rally olmayacak bana göre. Benim kanaatim o yönde.
E, bunu daha önceki videolarımda anlattım. E, belli yerlere gelecek. Bu trendin devamı e, belki endeks bazında bir önümüze hakikaten yüzde yirmi beş otuz daha koyabilir. Onu da söyleyeyim. Gün gün izleyeceğiz ama bakın gün gün izleyeceğiz. Sonrasında da yeni bir dönemin kapısı Trump'la birlikte açılacak tüm dünyada. Bizde de e, bu dolar meselesi tekrar gündeme gelecek diye tahmin ediyorum. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde. Sonraki aşamalara da bu olaylardan sonra bakacağız. Bizim için burada temel mesele, yaz aylarında anlattım, şimdi de anlatıyorum. Belli bir seviyeye geldikten sonra e, getirileriniz yedek akçe ve portföy çeşitliliği ile ilerlemeniz yönünde olacaktır. Çünkü aksi takdirde yine yeni sıkıntılar karşınızda olabilir piyasa açısından. Ee, iş dünyasında belli açıklamaları var. İSO Başkanı Erdal Bahçıvan'ın açıklamaları var. İlginç, çelişkilerle dolu bence orası da. İş dünyası da gerçekçi değil. Ee, Merkez Bankası Başkanı'nın da olduğu toplantıda diyor ki reeskont kredisi faiz oranlarını düşürün. Sonra diyor ki bir yandan da işte bu kadar bedel ödedik, kazanımlarımız var. Ee, enflasyonla mücadelede zamanından önce heyecanla hareket edersek hepsini geri bırakırız, e, hepsini kaybederiz diyor. Yani enflasyon faiz düşürme mesajı veriyor. Ama diğer taraftan da şunu söylüyor, beklentiler düzelmiyor diyor hane halkı ve reel sektörde. E peki o zaman faiz elli iken enflasyon düşmüyorsa ve şunu da ifade ediyor tabii ki enflasyon ana eğiliminde de bir düşüş gözlemleyemiyoruz, gözlemlemiyoruz diyor. E o zaman faiz burada, beklentiler düzelmiyor, enflasyon ana eğilimi düşmüyor. Sen hala diyorsun ki e, faizi indirme. E, faiz demek ki buradaki beklentiler ve enflasyon ana eğilimini belirleyen şey faiz değil. E, şunu söyleyemiyor iş dünyası. Ya sizin ekonomi politikanız hala yanlış. Kur doğru seviyede değil. Doğru bir politika uygulanmıyor. Kamu harcamaya devam ediyor diyemiyorsunuz. E başka şeyler söylüyorsunuz. Ama işçinize ücret vermeye geldiğinde hepiniz aslan kesilip şunu söylüyorsunuz. İşte elimizi taşın altına koyacağız, fedakarlık yapacağız vesaire vesaire. Şimdi bunlar dürüstçe tavırlar olmuyor. Bunu yapmadığınız zaman şikayet etmeye de hakkınız yok iş dünyası olarak. Siz önce gerçek durumu tespit edip ekonomi yönetimine bunu söylemek zorundasınız. Söylemiyorsanız o zaman bu yaşananlara da katlanmak zorundasınız. Ama siz ağırlığı olan e, ekonomiye e, yön verebilecek nitelikte politikalar uygulanmasını sağlayabilecek insanlarsınız. E, ekonomi yönetimiyle siyasetçilerle hep bir aradasınız. Merkez Bankası ile bir aradasınız. E, bunu açıkça dile getirmiyorsanız burada bir problem var demektir. Ve bu problemler katlanarak devam edecek demektir. Bunu da bir eleştiri olarak iş dünyasına iletmemiz lazım ki işler düzelmek, düzelmesini istiyorsak işlerin hepimiz Gerçekçi bir şekilde konuşmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Evet, e, piyasalar konusundaki e, değerlendirmemizi de, genel ekonomik tabloyu da, küresel tarafta yaşananları da e, özetlemeye çalıştım sizlere. Bol kazançlı güzel günler diliyorum sevgili arkadaşlar. E, ve şunu da hatırlatayım tekrar. Instagram'da adıma çok sayıda sahte hesap açılıyor. Ve benim adıma açılan o sahte hesaplardan sizlere mesajlar gidiyor. İnanmayınız, itibar etmeyiniz. Benim bir tane Instagram hesabım var. Emre Sirin seksen iki, mavi tiklidir. Ee, orayı takip edebilirsiniz. Twitter'da da aynı isimle e, takip edebilirsiniz. Onun dışında size gelen mesajlar herhangi bir yatırım grubuna, paralı ya da parasız, WhatsApp, Telegram gibi gruplara yönlendirenler biliniz ki sahtekardır. Lütfen itibar etmeyiniz, inanmayınız. Bol kazançlı güzel günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.